Yapayalnız gecelerde anlamaz ki beni kimse.
Ben seni Elif gibi sevdim. Allah'ın bize bahşettiği gibi. Uzaktan sevdim. Görmeden, tüm yalan dinleri reddederek seni kendi dinim gibi sevdim. Aldığım abdest gibi tüm kötülüklerden kendimi arındırarak dualarımda gizledim seni. Gözyaşlarımda, avuçlarımda sana dair sevdam. Ben seni kıyamda sevdim. Vardığım secdede ellerimi açtım, Rabbimden diledim. Ve bir kez daha duamda, ey güzel Allah'ım, seni sevene sevdir beni. Ben seni kıldığım namazım gibi sevdim. Haramsız, günahsız, gözümü başka yere dikmeden, kıblemi kaybetmeden, helaldi gönlün gönlüme. Ben seni Allah'tan diledim. Allah'ın rızasıyla sevdim. Sonra Rabbime el açıp dedim ki, ne olur Allah'ım, onsuzluk imtihanım olmasın. Tam şurada, sol yanımda sakladım. Okuduğum dualarda sana da yer ayırdım. Kutsaldın şu gönlüme, kutsaldın dinime. Ve sen, ve sen amin demeye hiç bıkmadığım en güzel duamdın. Korkma, nerede kiminle olursan ol, avuç içlerime sakladığımsın. Ve Allah şahit olsun ki bu sevgiye gönül sızım, gönül yaramsın.